Oscar Wilde'ın tek romanı Dorian Gray'in Portresi. Wilde bu romanında edebi yönünün kuvvetini gösterirken aynı zamanda birçok psikolojik tahliller de yapmıştır. Yazar, cinsel kimliğinden dolayı yaşadığı dönemde de ağır eleştirilere maruz kalmış, o dönemlerde eşcinsellik yasak olduğundan tutuklanmış ve zindana atılmıştır. Ortaya oldukça iyi bir eser çıkarmış fakat bunun bedeli çok ağır olmuştur. Zindana atılmak Wilde'ı durdurmamış, hatta daha da kamçılamıştır diyebiliriz. Öyle ki Victorian döneminin iki yüzünü de eserlerinde yansıtmıştır. Bir noktada Dorian Gray'in Portresi kurgu bir romandan çıkıp Oscar Wilde'ın kendi kişiliğini anlatan eserlerden bir tanesi olmuştur. Kendisi Basil Hallward olduğumu sandığım kişidir. Lord Henry insanların ben sandığı kişidir. Dorian ise belki başka bir çağda benim olmak istediğim kişidir sözlerini söylemiştir. Romandaki kilit üç karakter aslında birer ayrı birey değil. Freud'un psikanalitik kuramında kişiliği oluşturan üç temel yapıdır. Bunlar ego, süperego ve id'dir. Dorian'ın yaşamının her evresinde geçmişin olumsuz izleri görülmektedir. İlgisiz bir ortamda büyümesi, zamanla onun diğer insanlara karşı da böyle ilgisiz bir tutum sergilemesine yol açmıştır. Kahramanın orta sınıf bir tiyatro sanatçısı olan Sibyl Vane'e aşık olması ve onu hayatın merkezine koyması, onu hayatın anlamı olarak görmeye başlaması sevgiye olan açlığını göstermektedir. Ancak daha sonra yine yaşamının olumsuz yönlerinin ağır basmasıyla bunun tam tersi şekilde ilgisiz ve katı davranarak kendini sevgiye karşı kapatması Freud'un bilinçaltı kavramının açığa çıkmasıyla açıklanabilir. Basil, Jung'un kişilik tiplerine göre içe dönük kişilik tipi özelliğini göstermektedir. Dış dünyadaki olaylar onu çok fazla ilgilendirmemekte, aksine kendi iç dünyasıyla daha fazla ilgilenmektedir. Sanatçı kimliğine sahip olan Basil, resim yaparken yaptığı her esere kendisinden bir şeyler kattığını düşünmekte ve hayatının merkezine sanatını koymaktadır. Ressamın fazla arkadaşının olmaması ve Dorian'a olan bağlılığı onun içe dönük bir kişilik yapısı olduğunu göstermektedir. Aynı şekilde Lord Henry'nin Dorian üzerinde kötü etkileri olacağını en başta hissetmesi ve onu Dorian'dan uzak tutmaya çalışması sezgilerinin kuvvetli olduğunu göstermektedir. Bu içe dönüklük özelliğidir. DorianGray'in yirmili yaşlarının başında Lord Henry ile karşılaşması tam olarak oturmamış olan kimliğinin çok fazla etkilenerek değişime uğramasına neden olur. Erikson'un kuramında açıklandığı gibi Gray'in kazandığı kimliğe uygun arkadaşlıklar kurmaması ve fikirlerini henüz tam olarak belirleyememiş olması onun Lord'un etkisinde kalmasına neden olmuştur ve zamanla ona karşı daha da yakınlık hissetmeye başlamıştır. Bu da iyimser olan bakış açısının zaman içinde kötümser ve umursamaz bir hal almasına yol açmıştır. Bu dönemde arkadaş çevresinin daha öncelikli olması ve Dorian'ın ailesinin de bulunmaması onun Lord'dan bir türlü uzaklaşmamasına neden olmuştur. Ayrıca Lord Henry'nin kadınlara bakış açısı o dönemin kadına bakış açısını göstermektedir. Kadınları değersiz, yeteneklerden yoksun olarak görülmesi ve erkek üstünlüğünün kabul edilmesi, Karen Horney'in kadın psikolojisine ait kuramında göze çarpmaktadır. DorianGray gençliği ve güzelliğiyle insanları büyüleyen genç bir adam. Ressam Basil'in gözünde tapılacak kadar güzel ve bağımsız, sanatını zapt edilebilecek kadar güçlü. Onun hakkındaki düşüncelerini yalın ve güzel bir tabiatı var diye ifade ediyor ve tek istediği herhangi bir kötülük ile tanışmadan yaşaması. Dorian Gray'in kendisini ve hayatı keşfetmesi, hazlara ve kötülüğe olan merakını zamanla onu ele geçirmesi bir açıdan düşüncelerini söylemekten çekinmeyen Lord Henry'nin etkisi gibi görülebilir. Evet, gerçekten Lord Henry düşünceleriyle insanları etkisi altına almaktan hoşlanan bir karakter. Sibyl Vane de Dorian'ın hayatını etki eden bir isimdir. Yaşamı sadece oynadığı tiyatro oyunlarından ibaret olan Vane'in kendi yarattığı bir hayal dünyasında yaşadığını ve diğer insanlardan uzak, yalıtılmış bir hayat olduğunu gösteriyor. Sosyal ilgiden uzak bu hayat içinde ilk defa gördüğü Dorian Gray'e duyduğu tutkulu aşk ve sonunda uğradığı hakaretler sonucu intiharla son bulan yaşamı, ilgiden yoksun bir kişilik yapısını ve sosyal eksiklerden dolayı çok zayıf bir benlik ve özgüven eksikliğini ortaya koymaktadır. Basil, Sibyl Vane'in intihar ettiğini öğrendiği zaman büyük bir şok yaşar ve üzülür. Bu acısını Dorian'a söylediğinde ise Dorian bunun çok sıradan bir olay olduğunu söyler. Burada Dorian'ın duygularını bastırmış gerçekte Sibyl Vane'in ölümü onu derinden sarsmıştır. Çünkü ona yaptığı hakaretlerin bu kadar kötü sonuçlanması ve Sibyl'in bunlara dayanamayarak kendini öldürmesi, bütün bunlar Dorian'a çok ağır gelmiştir ve bu düşüncelerin bilinçaltına bastırarak kendisini bu olayla ilgili bir suç olmadığını öne sürmektedir. Freud'a göre hepimiz bu mekanizmayı kullanırız. Çünkü hepimizin bilinç düzeyine getirmek isteyeceği bilinçaltı alanları vardır. Bu yöntemde zihin sürekli aktiftir ve enerji harcamak zorundadır. Bu da benliği yorgun düşürmektir. DorianGray zaman içinde portresini kimseye göstermemeye başlar. Bu portrenin kendisine ait çok önemli sırlar taşıdığını ve bu sırların açığa çıkmaması için bu tablonun kimse tarafından görülmemesi gerektiğini düşünür. Zamanla bu kaygısı daha şiddetli bir anksiyeteye dönüşür ve yaşamını etkilemeye başlar. Bunun sonucunda hayat farklı bir seyir almaya ve kişilik özelliklerini nevrotik özellikler göstermeye başlar. DorianGray portresini herkesten saklayarak yaşamının zaman içindeki çöküşünü, yaşlanışını, çirkinleşmesini herkesten gizleyecekti ve bu portre onun sonsuza dek genç ve güzel kalmasının simgesi olacaktı. Kahramanın yaşlanma ve ölüm korkusu açık bir şekilde göze çarpmaktadır. Dorian Gray'in zamanla yaşadığı kötü olaylardan dolayı portresinin eski güzelliğini kaybettiğini ve her geçen gün daha da çirkinleştiğini görmesi onu bu portreye yapan ressama karşı bir öfke oluşmasına neden olur ve sonunda saldırganlık içgüdüsünün etkisiyle ressamı öldürür. Ancak zaman içinde vicdanı onu rahatsız etmeye başlar. Sürekli zihninde bu olayın görüntüleri canlanır ve uyuduğu zaman bu görüntülerle uyanır. Ölüm korkusu her zaman ve her yerde bulunur ve o kadar büyüktür ki hayat enerjisinin büyük bir bölümü ölümün inkarında harcanır. Aslında OscarWilde bir roman yazarken hem kendini hem insanlığı hem toplumu bir araya getirdi. Aslında bu bir kurgu değil, otobiyografi de olabilirdi. Dorian Gray'in hikayesi aslında her insanın içinde olan bir dünyaya dalış hikayesiydi. Fakat bu dünyada nasıl ilerleyeceğini ve sonu nasıl olacağı senin elinde. Umarım bu incelememi beğenmişsindir. Bana destek olmak istersen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma.